Üçten geriye sayıyorum. Üç ve iki ve bir ve oyun. Güzel, tamam. Şimdi bunu bir tane daha alacağız. Birazcık daha böyle ağırdan sal kendini.
Ama ya.
Yani şey, uğraşmaya devam etti. O sırada portal açılacak, üstüne girecek, alacak. Anladın mı? Ona birazcık izin ver. Ağırdan sal kendini böyle. Döndün yok. Yine birazcık ağırdan sal. Allah Allah, geçmeye devam edeyim bari de. Oradaki de yok. Şöyle oldu.
Yani normal haline dön demek istiyor.
Normal benim bu kadar yavaş mı?
Ama yine de sen normal haline dön.
Abi ama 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 abi.
iki yüz seksen beşinci çekim kestik.
Çok ilginç buldum daha önce böyle bir video görmediğim için. Çok eğlenceli, güzel bir video.
Mesela oyunculuğunuzu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kendi oyunculuğum.
Evet, kendi oyunculuğunuz.
Güzel, eğlenceli buluyorum kendimi. Ben rahat hissettim. Kendimi kasmamaya çalıştım daha çok. Güzeldi yani, rahattı. Kötü bir ortam da değil, gergin değildi yani. Eğlenceli bir proje oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Z Haber'e de <laughs> teşekkür ediyorum. Oldu mu?
Oldu.
üç, iki, bir, kayıt.
Pardon.
Bir geçin kameranın önüne.
Kayıt akıyor.
Bir daha alayım.
üç, iki, bir, kayıt.
Pardon.
üç, iki, bir.
Önerdiğiniz bir içecek var mı?
Bir tane daha alalım.
Önerdiğiniz bir içecek var mı acaba?
Bir tane daha alacağım. Oraya bak. Bir de öyle baş. İçinden bir iki kadarsa baş. Kayıt.
Önerdiğiniz içecek var mı?
üç, iki, bir, kayıt.
Pardon.
<laughs> Hazır mıyız? üç, iki, bir, buyurun. Ver abi rüzgarı.
You told me lies that you would never deceive me. You tore down my walls. I can't believe I'm here. You took everything away. How could you understand me at all? All I have right now is my pride and faith.
Şimdi daha önce bu tarz bir video görmemiştim. Biraz sıra dışı, alışılmışın dışında olmuş. Ama zaten Madrid'de de böyle bir video yakışırdı diye düşünüyorum. Bence çok güzel oldu. Yağmur, ben, Yusuf gayet iyi oynadığımızı düşünüyorum. Öncelikle Madrid'e teşekkür ediyorum. Sonra İnanç Bey'e, Berke Bey'e ve Zaya Bey'e teşekkür ediyorum.
Only a matter of time.
Thing that I can't even look you in the eye. I don't even wanna try. I don't want your loving anymore.
Ağırlık, yavaşlık, anladın mı?
Ama şu an ben çok geriyorum.
Hiç gerilmiş
Hiç gerilmeye gerek yok.
Ama geriyorum.
Çok sakin, çok relax, çok profesyonel bir şekilde yapabilirsin.
Heyo.
Yani böyle büktüm zamanı falan.
Öncelikle gerçekten büyük bir emek. Daha önceki reklamlara bakılırsa onlardan da bir farklı bir iş var burada. Sizlere teşekkür etmek istiyorum. İnanç sana, Atilla abiye, Z Prodüksiyon'a, Z Haber'e, tüm ekibe teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir iş oldu. Gerçekten mutluyum. Yani çok istediğim bir şey. İlk böyle heyecanlandım, yapabilir miyim diye düşündüm ama yardımlarınızla, desteklerinizle oldu yani. Çok teşekkür ederim. Yani bu işlere herkes özeniyor. Yani herkes çocukken para alır mesela, şarkıcılığa özenir. Ayna karşısında bu tarz hareketleri hepimiz yapmışızdır. İmrenmişizdir. Oyunculuk zor bir şey yani bu ama eğitimini zamanında yani ufak da olsa almıştım. Buradaki yerel tiyatro ekipleriyle birlikte yapmıştık. Bir teşekkür de tabii az önce aklıma gelen Sinan Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Kahraman Kozlu'ya teşekkür etmek istiyorum. Ekip arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel, anlayışlı, müşterilerle birlikte çok keyifli dakikalar yaşadık. Çok güzel yani. Yani böyle bir şey olacağını gerçekten tahmin etmiyorum ama büyük bir emek. Gerçekten çok güzel bir emek. E bize de bu emeğe saygı duyarak oynamak düştü. Çok teşekkür ederim herkese.
Sahne iki. Dolly zoom etti. Kayıt.
Bütün kızlar bende var.
Heyo.
Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var.
Yusuf bir bize bak bakayım.
Var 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 var. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. A aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Dan.
Nasıl?
Ben vurdum ben de bom bom bom.
Abi ben sözleşme yapmadım kardeşim.
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var.
Bardağı niye aldın? Ortada bak.
Yani şu zamana kadar olan reklam çekimleri hepsi çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Ama bu son çalışmamız güzelin de ötesinde. Bence portföy de çok geniş. Bunun üzerinde de daha farklı çalışmalar da yapılabilir. Ama biz ne kadar hizmet anlayışımız gelen misafirlere karşı farklıysa reklamlarımız da o derece farklı. Zaten o yüzden Z prodüksiyonu seçtik. Farklı bir bakış açısı olduğu zaman her şey çok daha farklı oluyor. Bakıldığı zaman şimdi hep aynı şeyler, aynı şeyler, aynı şeyler biraz farklı şeyler istiyor. Ve o yüzden siz farklı bir bakış açısına sahipsiniz. Biz de ondan mutlu oluyoruz. Saygı da duyuyoruz. Yani bizim markamız içinde, bizim işletmemiz de çok güzel şeyler bunlar. En azından Kozlu'da, Zonguldak'ta farklı şeyler yapabildiğimizi göstermek istiyoruz. Ve sizin sayenizde bir şekilde gösteriyoruz. Bence çok iyi yani her şey.
Peki efendim, son olarak şöyle kameraya bakarak ne demek istersiniz?
Sizi seviyorum.
<laughs> Abi sağ olasın. Tamam vallahi çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Oldu mu?
Oldu abi valla.
Pardon. Pardon. Önerdiğiniz bir içecek var mı?
Arkadaşım kasana yardımcı olabilir.